Emelcik köyünde gençlerin takıldığı kahveye geldik. Az önce amcalarla sohbet ettik. Bakalım gençler ne anlatacak, neler yapıyorlarmış köyde bir görelim. Hadi bakalım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, sağ olun. Bu sandalye benim, oturayım mı?
Buyurun. Tabii ki.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Amca sen beni benden aldın. Bu bağlama, bu şalvar, bu bıyıklar, bu saç beni mahvetti.
Saçları sallanıyor.
İsminiz ne?
Nadir Şirinkaya.
Var mı bir müzisyenlik?
kırk beş elli sene oldu hemen.
Yani hobi mi yoksa bu işten para mı kazanıyorsun?
Para kazandım.
Saçlar da boyalı Şadi abicim.
Tabii boy olmazsa olmaz.
Boy olmadan olmaz mı?
Olur da geçti.
Müşteriye saygı diyelim.
Evet.
Ben bir haftadır çekimlerdeyim. Köy köy geziyorum. Tırnaklarım mahvoldu, dip boyam çıktı. Sen ne yapıyorsun dip boya işini?
Boya işini mi?
Aynen. Hani gelince bu köy yerinde boyayı nereden buluyorsun? Bak ne, bo ne dip boyası var ne bir şey. Maşallah.
Kendim,
Kaşlar maşlar hele bıyıklar of.
kendim boyuyorum.
Anada babada sülalede var mı müzisyenlik?
Babam iyi bir ustattı.
Ya babadan oğlu ha?
Baba.
Bizim ailemizde mesela hiç yok. Ben tekim.
Ruhun gıdası.
Müzik ruhun gıdası.
Evet.
Biz de o gıdanın üreticileriyiz.
Evet.
Değil mi?
Kardeşim olur zaten bu.
Ha kardeşiniz mi?
Bu da am- amcamın oğlu. Evet.
Ha. Abi sen de gel yanıma şöyle. Gel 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 bir de kardeş tanıyalım. Gel abicim gel. Al sandalyeni gel. Oh oh oh. Selam abicim, isminiz ne?
Mehmet Şirinkaya.
Ya ben en çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Böyle sanatçılarla, müzisyenlerle bir arada olmaya bayılıyorum ya. İyi ki varsınız. Çünkü müzik ruhun gıdası dedin ya Nadir abi. Ya amca deyince hani böyle müzisyensin ya, belki zoruna gider diye amca demeyeyim ama abi diyeyim. Nadir abi hakikaten kendimi mutlu hissediyorum. Mehmet abi sen nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu boya, daha doğrusu siyah saçlar babadan mı geliyor?
Herhalde.
O da mı böyleydi?
O da böyleydi.
Doğuştan siyah yani.
<laughs> Doğuştan siyah, evet.
Al kahverengi olmuyor yani.
<laughs> Asla.
Bu işte kim meşhur biliyorsun değil mi?
Evet.
Mehmet amca, Mehmet abi. Kahtalı Mıçı.
Evet.
Bu işleri o çok iyi becerirdi vallahi. Sakine sakine niye gittin tütüne? Gel beraber gezelim. Bak gidiyor makine.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mehmet abinin neyi oluyorsunuz?
Amcaoğlu.
Amcaoğlu da sizde.
Nadir amcaoğlu.
Sizde bir gelenek var bu boya saç. Sizde niye yok?
Doğallık daha güzel diye.
Ha, gözleriniz de renkli, sanki daha yakışırdı ha?
Teşekkür ederim.
Herkesin bir tarzı var yani abi.
Aynen, aynen, aynen doğru.
Bu abimiz kim?
Ben de kapı komşularıyım.
Komşuda bile gelenek var.
Komşumuz.
Onda da var babadan, anadan, doğuştan gelme bir esmerlik.
Evet. Tabii. Yani. Ben e, müşteriye saygı, biraz hani derli toplu olalım diye.
Hı hı.
Bir de et de e, gıda ürünüyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Mehmet abicim ya, hazır abiniz de böyle güzel bağlama çalıyor. Sizler bizim özümüzsünüz aslında. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. O güzel seslerinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa bana ve ekran başında bizi izleyen benim canlarıma şarkı armağan eder misiniz?
Tabii. O zaman e, ne yapalım? Karisalı.
Nasıl isterseniz, nasıl emredersiniz?
Anam gözüm bana da geçemedim dereyi, dereyi. Valla kimse bilmezden yürekteki yarayı. Nenni, nenni, anam vay nenni. Kimse bilmezden yürekteki yarayı. Nenni, nenni, anam vay nenni. Ben alamadım da Malatya'nın güzelini. Nenni, nenni, anam vay nenni. Valla kumaşın iyisini de anam, terziler biçer anam vay biçer. Güzelin iyisini de anam, aşıklar seçer. Nenni, nenni, anam vay nenni. Güzelin iyisini de anam aşıklar seçer. Nenni, nenni, anam vay nenni. Fadimem kalkmıştan anam yaylaya göçer. Nenni, nenni, Anam vay nenni.
Bravo.
Teşekkürler ederim, sağ olun.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. İçimi parçaladın vallahi Mehmet abi. Aslında sanatçının bol olduğu bir köye gelmişim ben. Gençlerin kahvesi dediler bana. Dedim ki biraz eğlenirim. Ama ben ağladım ya vallahi. Aşağıda da o kadar güldüm ki. Hani amcalarımla, e, abilerimle sohbetler ettim. Çok da güzel, keyifli geçti. Ama burası beni benden aldı. Müzisyen bir aile var burada. Metin abim, mikrofonu sana da uzatalım.
Ali'min giydiğin atlas, Ali'min giydiğin atlas, Alim kimselere bakmaz. Güyen olan böyle yatmaz, uyan Alim sabah oldu. Güyen olan böyle yatmaz, uyan Alim sabah oldu. Evlerinin önü kiraz, evlerinin önü kiraz, kirazın dalları beyaz. Gene öttü kanlı horaz, uyan Alim sabah oldu. Gene öttü kanlı horaz, uyan Alim sabah oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.